Herkese yeni bir bölümden merhabalar. Toplanın millet. Yılbaşı alışverişi yapıyoruz. Evet, şu anda Pinterest'e girdim. Pinterest'te benim kaydettiklerim. Aslında ben birkaç tane de böyle yılbaşı dekoruyla ilgili CC'ler indirdim. Ama simlerimi giydireceğim kıyafetlerim yok. O yüzden böyle birkaç tane kıyafet de buldum. Hadi bunları birlikte indirelim. Ve sayfaya da yükleyelim. Yani işte oyunumuza dahil edelim. Hani sayfa yükleyelimden kastım bu yani. İlk önce şu. Normalde ben güvenilir sitelerden alışveriş yapmayı, yani alışverişten kastım işte CC indirmeyi tercih ederim. Ama bazen böyle o kadar güzel elbiseler oluyor ki risk alıyorum arkadaşlar. Ha bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Bazen bunlar ücretli de çıkabiliyorlar. Bakalım şimdi bunları indirebilecek miyiz? Deniyorum, deniyorum, deniyorum. Evet, bizi Patreon atıyor. Umarım ücretli değildir. Ücretli be. Böyle ücretli olunca ne yapıyoruz? Boynumuzu büküyoruz ve geri dönüyoruz. <laughs> Bir de şey deneyelim ya, bir link daha vardı. Belki oradan indirebiliriz. Şuradan. Hayır ya, burada da ücretli. Neyse, şansımıza küselim. Ve bu elbise bize yar olmadı. Aa, şurada da bir şeyler buldum. Böyle aslında şey yapıyorum. Hani nereden buluyorsun bu kıyafetleri derken ben bayağı bu şekilde kıyafetler hani böyle bakıyorum ve diyorum ki oha, bu da varmış. Aa, şu elbise de çok güzelmiş. Şuna bir bakalım. Patreon'dan bence bunu indirebiliriz. Ay çok güzel elbise. Şimdi yes. Bunu indirdik. İlk kıyafetimizi indirdik. Harika. Şimdi şu yeşil elbise de çok güzel. The Sims Resource beni asla hayal kırıklığına uğratmaz. Hemen buradan download yapalım. Şuradan şifremizi girelim. Ve hepsinin ücretsiz olması da büyük bir avantaj diyeceğim. Ama geçen gün şöyle bir şeye denk geldim ve hayal kırıklığına uğradım. Gerçekten elbise denilen şey derya deniz. Ha, şöyle bir şeye denk geldim. Şey arıyordum. Böyle dekorasyon için bir şeyler arıyordum ama onu bir türlü bulamadım. Çünkü burada da yine VIP denilen bir şeyler getirmişler. İkinci elbisemizi de indirdik bu arada. Şu elbiseyi de yine indirelim.
Sonra şöyle yılbaşına uygun bir şeyler. Ya bu da çok güzel. Şu da çok güzel. Bunların hepsini indirmek istiyorum. Ya bu akşam <laughs> bütün akşam gerçekten şey indirebilirim sanırım. Şu indirdiklerimi bir kapatayım da kafam karışmasın. Bu yeşil olanı indirdik. Bunu indirdik. Şuna bakın. Ah işte bak, kastettiğim şey şu. Muhtemelen yılbaşı diye bunu da bir yılbaşı konsepti olarak yapmışlar. Ve dediğim gibi şu VIP şeye girmiş. O yüzden bu elbiseye de veda ediyoruz. Şuna bakalım. Ne? Aa, bunu da kaldırmışlar. Bugün ne kadar şanslıyız. Gerçekten. Buna da veda ettik. Şu vazgeçtim. Bunu istemiyorum. Açmışız. Ya bilmiyorum. Emin de olamadım. Neyse, belki güzel duruyordur. Bir deneyelim. Eğer güzelse kullanırız. Değilse de CC'lerimiz arasından sileriz. Ay bu elbise çok güzelmiş. Şuna da bakalım. Şunu da söylemeliyim. Mesela şu süreyi beklemeden başka sekmelere geçtiğiniz zaman sayfa hata veriyor. Yenilemeniz gerekebiliyor. Yani hiçbir sayfaya geçmeden efendi gibi sayfanızda bekleyebileceksiniz. Ben de sürenin dolması için aşağıdakilere bakıyorum bazen burada. İşte oradan oraya oradan oraya bir sürü kıyafet indirmiş bulunuyorum bu durumda. Bunu da indirelim. Of, bu çok güzelmiş gerçekten. Hayır, şey olarak da kullanabilirim yani diğer serilerde yılbaşını geçtim. Bunların düğünleri oluyor, nişanları oluyor, bir sürü bir şeyleri oluyor. Buralarda da aslında bunları kullanabilirim. Aa. Heh, işte. Harika. Download. Aslında ben aşağı bakmamam gerekiyor. Çok güzel kıyafetler buluyor ve böyle çok fazla zaman ayırıyorum. Bu arada Pipco denilen bir CC yapımcısının şeyleriymiş, simleriymiş. Gerçekten çok güzel. Ben bunu indirdim mi acaba ya? Hiç hatırlamıyorum ben. Bakalım. Galiba indirmemişim. İndirelim. Evet, beklerim çünkü bu elbise de gerçekten çok şık, çok güzel. Bir tane daha bir şey buldum. Bunu da günlük hayatımızda da kullanabiliriz. Bunu indirelim. Evet, bu da indi. Şu üst çok hoşuma gitti. Yani yılbaşı şeyi de varmış. Konsepti olarak da varmış. Ama normal hayatta da giyebileceğimiz şöyle bir sivit var. Bence olur. Çünkü neden olmasın? Bakalım şimdi bunu da indir. Sonra tekrardan Pinterest'e dönüp kaydettiklerimizden indirmeye çalışalım. Ah ne olur ücretli çıkmasın karşımıza. Tamam, hadi bakalım. Bu da indi. Okey. Şunu da kapatalım. Bunu indirdik artık. Bunu indiremiyoruz. Bunu da geçelim.
Şimdi ben şu elbiselere bayıldım. Şöyle yeni sekmede açayım hepsini. Tam parti kıyafetleri resmen. Bir de bu çocuklar için mi acaba ya? Çok emin değilim ama bakacağım. Türk Simmer'ı bunu kaydı şey yapıyorum, takip ediyordum zaten. Sonra şunu da çok beğendim. Bunu da bakalım. Bunu da tabii ki 10 yıllar challenge için <laughs> buldum. Denk gelmişken onu da indirmemek olmazdı. Ne olur Patreon, ne olur ücretli olma, ne olur ne olur ne olur. Ne? Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Nasıl ya? Ama bunu çok istemiştim. Bize yar olmadı. Lütfen lütfen lütfen. Aa, dur bir dakika. İndiriyorum. Ya şu an çok mutluyum. Tabii ki inşallah oyunda da açılırlar. Okey. Şimdi bunu da indirdiğimize göre kapatalım. İşte bu. Lütfen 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 lütfen. Of, çok iyi. Çok iyi. Ben bunların hepsini indiririm. Çok iyi. Şu yeşil de çok güzel. Aa, harika. Şu an çok mutluyum. Bakıyorum başka şöyle elbise. Kaydettim onu bir anda. Ha, bu sadece fotoğrafmış. Onu da şuradan anlıyorum. Fotoğraf olduğunu mesela üstüne tıkladık ya. Şurada bizi gönderebileceği herhangi bir yer yok. O yüzden onu direkt geçiyorum. Şunu da indirelim. Bunu da kış... Tabii ki indiremiyorum. Olmadı. Buradan çıkalım. Üzdünüz. Hadi şimdi oyuna geçelim. Evet, şimdi böyle bir kızcağız buraya <laughs> koydum. Şöyle. Şimdi bu kızımızı indirdiğimiz yılbaşı kıyafetlerini bir giydirelim bakalım. Neler inmiş, nasıl duracak. Elbise indirdiğimiz için daha çok elbiseler kısmına giriyorum. Şuradan Custom Content'e tıklıyorum. Benim daha önce indirdiğim elbiseler de var tabii ki içerisinde. Wow, bunu indirmekte tereddüt etmiştim. Beğenmezsek sileriz dedim ama gayet güzel. Çok hoşuma gitti. Wow, çok iyi. Şu benim bayıldığım bir elbise. Altına da şöyle bir ayakkabı giydirelim. Kızımızın ayakları çıplak kalmasın. Bu ayakkabıyı sevmedim. Şu mu? Yani şu. Kesinlikle bu. Böyle. Aa, bu da çok güzel bir elbiseymiş ya. Bakayım başka renklerine. Kırmızı. Evet. Oo, çok iyi. Sonra yeni indirdiklerimizden şöyle bir bakıyorum. Şu. Aa yok, bu daha önce indirmişim. Şu.
Wow. Bu da çok iyi. Yani dökümünü çok beğenmedim. Sanki oradaki kadar iyi durmuyor da gibi ama fena da değil. Kullanılabilir bence. Sonra aşağılara iniyorum ve bakıyorum benim yine indirdiklerimden. Şunu yeni mi indirmiştim? Evet. Ha evet, bu yeşil indirmiştim. Hatta ilk indirdiklerimizden bir tanesi. Güzel. Böyle akşam yemeğinde falan bence kullanılabilecek bir elbise. Güzel. Şu. Of, peki şu. Wow. Çok iyi. Aa, bozuk custom content'e denk geldik. İyi mi? Şu Simsulani denilen custom content'imiz bozuk çıktı ve kızımızı ne hale getirdi. Bu. Ay, bu da çok güzel durdu. Şuna bakayım başka renklerine. Wow, çok iyiymiş. Bunu da beğendim. Şu. Ha, fena değil. Sade. Bu benim eski indirdiklerimden de bu değil. Şu. Şu. Ay, çok güzel. Başka renkleri. Şöyle başka. Oy, bayıldım. Bu çok iyi. Şu. Yes. Bu da çok güzel. Ay, çok güzel elbiseler indirdik. Heyecanlandım şu anda. Bakayım buna. Fena değil. Günlük bir şeyler. Ama şöyle başka renklerine bakalım. Kırmızı mesela. Aa, çok güzel oldu kırmızı. Sims 4 Studio'dan bu kıyafetin hangisi olduğunu bakıp onu oradan sileceğim. Çünkü nerede olduğunu biliyorum. Dosyaları ayırmamın sebebi de birazcık bu aslında. Mesela bunun yılbaşı dosyasının içerisinde olduğunu biliyorum ve oradakileri tek tek bakacağım. Artık hangisi ise o şekilde bulup sileceğim. Aa, bu saç da bu kıza çok yakıştı. Güzel. Tamam, saçlarımız gelmiş, kıyafetlerimiz gelmiş, her şey yolunda. Şimdi bir de ev dekoru yapalım. Şu evi bir komple bir sileyim ben. Şimdi gelelim konseptimize. Bir tane ilk önce şuradan başlayayım. Ve custom content diyorum. Buradan da Şöyle show all, show all tıkladım ve benim bütün custom contentlerim burada çıktı. Tabii ki benim daha önce indirdiklerim de hepsi bunun içerisinde karışık. Önce şöyle bir oturma odası için bir şeyler bakalım. Bu yeni yılbaşı konseptinde gelen bir sandalye. Böyle geyik gibi. Bu da yine yılbaşı konseptine gelen bir işte ne denir? Bank. Hoş. Şimdi geçelim yatak kısmına. Böyle bir yatağım var. <laughs> İndirdim. Tavşanlı. Ondan sonra üstüne şöyle bir yorganı, şöyle yastıkları ve şöyle de bir şey üstüne örtüsü. Sadece bunu sevmememin sebebini birazdan size söyleyeceğim. Bu tarz olanları sevmiyorum çünkü üstüne mesela, hatta şöyle göstereyim. Bu kızcağız gitsin yatsın şuna. Bak. Git bir yat. Yatarken dur bir dur. Böyle görünüyor. Yani komple içine gömülmüş bir şekilde görünüyor. Kızımızın yüzünü falan hiçbir şekilde göremiyorum. Evet güzel, hoş hani. Ama tamamen fotoğraf için <laughs> bence. Yani keşke bunların hepsini bir arada yapsalarmış. Öylesi çok daha güzel olabilirmiş. O yüzden de bunları sevmiyorum. Neyse şimdi bunları yok edelim. Sonra ikinci gelen yatak şu. Bak bu güzel. Yani örtüsü örtüsü kendinden. Sonra şöyle bir tane şey ekleyebiliriz. Yani bunun çok da bize bir zararı olmaz. Böyle de bir örtü var. Ama o da isteğe bağlı. Ama ben onu kullanmayacağım. Bence yılbaşı konseptinde en çok önemli olan şeylerden bir tanesi yastıklar. Böyle bir sürü yastık indirdim bu yüzden. Şöyle lilası, kırmızısı. Ondan sonra şöyle yine kırmızılı gibi. Sonra başka bir tane yılbaşı yastıklarından şunları indirdim. Koltuklara falan koyarım, yatağa koyarım diye. Hatta şöyle koltuğa bir deneyelim bakalım.
Yani bunlar biraz daha büyük oldu sanırım. Yastığa daha yatak için daha uygun olacak. Aynen, bunları yatakta kullanırız. Ama sorun değil. Yani şey için olanlar da var. Böyle vintage bir bavul var. Bu da yine şeyden, custom contentlerden. Bu da custom contentlerden geldi ama şunu da böyle dışarıya koyayım. Şöyle bir yatak kabin gibi bir şey. Hiçbir yerinden yer bulamadım. Ha. Böyle kabinli bir yatak. Yine bu da şeyle geldi. İndirdiğim custom contentlerden bir tanesi. İçindeki yatağını da değiştirebiliyoruz. Geyikli olan daha güzelmiş hatta. Neyse, bu geçsin. Sonra başka burada şu var. Şöyle bir salıncak. O da yeni indirdiklerimden biri. En çok olan ışıklarda var. Işıklar için şöyle. Hatta bir şey diyeyim mi? Bence mumlardan önce şu eve en önemlisi. Arkadaşım sen artık bir yerler olacak mısın? Hı. Şöyle devasa bir şömine. Muhteşem. Ama çok da büyük yani bu kadar olmamalı. Evin dekoruna hiç uymuyor. Bunu kaldırıyorum. Onun yanı sıra şöyle şey var. İşte odun koymak için şey. Bunlar yine şömineyi işte yakmak için bilmem ne köz almaya bir şeyler. Şöyle dekoratif bir tane var ama bunu çok sevmedim. Sonra böyle bir tane sobamız var. Soba gerçekten şık ve tatlı duruyor. Sonra bir tane şöyle bir şömine var. Fena değil. Bunu sevdim. Bir tane de böyle kedili sobamız. O da çok tatlı ve çok modern duruyor. Neyse, bu şömine olsun. Sonra üstüne ışıklar koyalım. Şöyle, bu da yine indirdiklerimden. Sonra mum koyalım. Bu da indirdiklerimden. Çok güzel şeyler var. Şöyle büyük mumlardan falan var. Etrafı bunlardan da koyalım. Bunlar küçük küçük mumlar. Ama o da tatlı duruyor. Sonra tabii ki aydınlatmalarımız var işte. Bu az önce o indirdiğim evin etrafına koyacağımız ışıklardan. Şöyle bunları da pencerenin kenarına falan koyalım. Yani yatağımızın başına falan da koyabiliriz. Bu böyle bir yıldız. Bunu da böyle köşeye koyalım. Sonra şöyle bir tane işte aydınlatıcı var. Güzel. Sonra bahçemize şöyle bir geyik koyalım.
Çok güzel oldu. Ve dışarıya da bir sürü geyik koyalım. Bunlar farklı farklı. Küçük geyik. Anne geyik, baba geyik ve yavru geyik olarak. <laughs> Onları da oraya koyduk. Sonra şöyle ışıklar asalım. Ve gelelim en çok dekorasyona. Şöyle bir tane kapı önü paspası var. Bu yeni indirdiklerimden ve çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Eski bir araba var üzerinde. Farklı olanları da var. Mesela şöyle. Sonra şöyle. Hepsini dizeyim şöyle kapının önüne. Bir tane böyle var. Bir tane böyle var. Ay değil. Ve sonuncu da şu. Bunun yeşili yani. Ama ben en çok şu arabalı olanı beğendim. Arabalı olanı koyalım oraya. Sonra bu evin bir yemek masası yok. Şunu şöyle yakınlaştırayım. Şu arkaya bir yemek masası ekleyelim hemen. Tamam, böyle olsun. Çünkü işte işin en can alıcı kısmına geldik dedim ya. Dekor kısmına giriyoruz ve şöyle şeyler var. Şeker çorapları diyeyim. Böyle. Şöyle Christmas yazısını da koyalım. Başka bir şeysi var mı bunun? Aa, bak bu da çok güzelmiş. Bunu da buraya koyalım. Başka ne varmış? Hepsini gören gelmiş. Home. Merry Christmas. Güzel. Sonra bir de ne var? Bu var. Home Home Sweet Home. Tamam, bunları da böyle bırakalım. Böyle bir şey işte. Aslında bunu, yani bu dekoru biraz şey için yapıyorum. Aldığım custom contentleri tanıtmak için. Yoksa hani çok derin kapsamlı bir yılbaşı süslemesi yapılabilir. Ama ben şu anda sadece şey olarak yapıyorum. Bunlar mesela şöyle çoraplarımız var. Sanki kurusun diye böyle ipi asmışızçasına. Şöyle <laughs> çoraplar. Böyle kar konseptli bir tablo. Sonra hadi şunu da şöyle koyayım da bulunsun. Okey. Ay tabii ki yılbaşı ağacı. Bunu nasıl unuttuk? Yılbaşı ağacını şuraya koyalım. Şu ortaya bir tane sehpa eklemek istiyorum. Çok boş kaldı ortası. Ne koyalım? Olur mu? Neden olmasın?
Güzel. Şu. Ay evet, bu da yılbaşı şeysi. Bunu da böyle gören görmüş gelmiş köşesine koyalım. Şöyle kurabiyelerimiz var. Yakından bakalım. Ağaçlı kurabiyelerimiz. Bir yanında da şekerli sıcak çikolatamız. Böyle marshmallowlu falan. Tamam tam sakin, yılbaşını ağacını da süsleyeceğiz. Aa, bir tane böyle saatimiz var. Saat önemli. Saat 12'yi vurduğunda çünkü fark etmemiz lazım ki yeni yıla girdik diye. <laughs> Böyle bir saatimiz var. Burada şahane aynalarımız var. Ayna zaten çok ihtiyacım vardı. Böyle bir ayna. Bir tane de böyle bir ayna ama bunu şimdi kullanmayacağım. Diğerini kullanacağım. Şöyle köşede dursun. Ve yemek. Şekerler. Şöyle bir atıştırmalıklar. Neler neler var burada. Kış pastası, daha büyük pastalar. Bu da böyle şey süs. Ahşap bir süs. Bunu da şöyle şuraya koyalım. Bunlar da böyle işte yılbaşı ağaçlarından bir şeyler bir şeyler. Neymiş bunlar? Aa, böyle üst üste mi koyuyoruz bunları? Aa, çok güzelmişler. Tamam, böyle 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 bir şey işte. <laughs> Şöyle duvara şöyle bir şey asabiliriz. Ardından böyle bir şeyimiz var. Süs yine. Onu da buraya koyalım. Saat zaten koyduk. Şu neydi? Böyle de bir süsümüz var. Onu da buralara koyalım. Başka çeşitlisi var mı? Yok. Sadece o var. Okey. Çok yiyecek yaptık o gece. O gün şu hamburgerlerimizin tatlılığı peki. Hemen yılbaşı ağacımızı da şöyle bir süsleyelim. Heh, şurada yine bir yemeğimiz daha var. Masaya koyalım onu da. Bir tane daha böyle çelenk var. Sonra yine onu da şu köşeye koyalım. Yıldızımız var bir tane. Ay şunlara bayıldım. Bunlar çok güzeller. Nereye koyayım? Şöminenin üzerine koyalım. Şu küçük evleri zaten hani normalde de satılıyorlar. Seramikten falan oluyor. Çok güzel ağaçtan yapmışlar bunları da. Yapan kişinin de eline. Yılbaşı için çerezlik lazım. Çerez olmazsa olmaz. Çekirdek çitlemek. Böyle burada küçük şeyler var. Mesela onu da şuraya koyalım. Küçük bir çam ağacı. Ardından şöyle bir kurabiye kutusu var. Onu da kurabiye kutusunu şöyle koyalım. Böyle küpler var ama onlar çocuklar için falan mı emin olamadım. Onlar da işte şurada bir yerde dursunlar.
Biraz kahve. Bir tane böyle yıldızlı bir şey var yine. Yine bir tane geyik ve winter yazısı. Güzel. Bunlar da dursun. Harika. Hediye paketlerimiz tabii ki bunlar ağacın altında duracak. Şöyle birkaç çeşit var. Çok hediye gelmiş. Hepsinden koyalım. Uhu, bir sürü hediyemiz oldu. Şöyle koy. Sonra en son olarak da bir tane de bu. Vay canına, çok güzel. Bir geyik daha. Şöyle ışıklı geyik. Banyoda dursun bu da. Çorap. Şömineye çorap asmadık. Asamıyoruz da. Neden? Şömineye çorap asmamız gerekmez miydi? Şöyle ışıklı toplar var. Onları da ağacın altına koyalım. Sonra böyle bir çiçeğimiz var. Yere koyalım onu da. Sonra çoraplardan yapma böyle bir çam ağacı. Yılbaşı süsü. Direkt böyle ağacımızı süsleyebiliyor muyum? Aa, çok iyi. Tamam. Bundan şöyle toplardan, böyle bir şeylerden, şöyle toplardan, böyle bunlardan, azıcık bunlardan. Süslenmeyen yeri kaldı mı? Herhalde kalmadı. Çok güzel oldu. Tamam. Bunu buraya koydum. Bir tane daha çelenk. <laughs> Onu da buraya koyuyorum. Ve yiyeceklerimizden yine şöyle de kurabiyeli bir şeyler. Ev pastası. Böyle bir pasta. Ve biraz daha hediye paketi var şurada. Onları da koyalım. Daha çok hediye gelmiş. En çok hediye bize gelmiş. Şöyle Christmas'lı yastıklar. Bunların başka çeşitlisi. Ay çok güzeller. İşte bu tarzda yastıklar var. Artık hangisini koymak istersek. Şu arkadakiler kalsınlar bence. Bunlar güzeller. Hatta şunu da kaldır. Açık renk olduğu için böyle bir şeyler olsun. Bir tane de böyle bir saat var. Onu da buraya asalım. Asamıyor muyuz bu saat? Bu saat yerde mi kalıyor? İyi, yerde kalmak istiyorsa <laughs> yerde kalsın. Ne yapayım şimdi? Böyle bu da yerde kalan bir saatmiş. İşte bütün dekor ürünlerimiz bunlar. Şöyle bunlarla birlikte bir ev süsledik. Yani çok uydurmasyon bir ev. Ama bunun tabii şeyini ayrıntılı bir şekilde serilerimden bir tanesinde göreceksiniz. Büyük ihtimal Hayalet Sevgilim'de yine bir süsleme yaparız. Güzel bir ev süslemesi.
Neden olmasın? O zaman şimdilik bu bölümün... Dur kız, bu şeyin de bir üstünü değiştirelim. Şu kız bir yaşasın bakalım bu evde. Tatlım şu üstünü bir değiş. Ve işte çok güzel olmasa da bir ev süslemesi yaptık. <laughs> O zaman şimdilik bu bölümün burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.